Merhaba arkadaşlar. Yine çok yoğun günler bizi bekliyor. S P K'dan üç yeni halka arz onayı geldi. Daha bir saat önce sizlerle hangi şirketleri bekliyoruz diye paylaşmıştık. iki yeni halka arz onayı bekliyoruz dedik. Ama bizim isteklerimiz gelmedi ama yine de olsun. S P K sanki gaza basmış gibi üç yeni halka arz onayı bülten iki bin yirmi beş üçte gelmiş bulunmakta. Dünya Varlık Yönetimi. Daha geçtiğimiz günlerde yine sizlere detaylarını paylaşmıştık. otuz sekiz lira kırk dört kuruştan. Destek Finans Factoring kırk altı lira doksan sekiz kuruştan. Niye böyle küsuratlı olmuş ya? Mopaş Marketçilik Gıda Sanayi otuz beş liradan halka arz olacak arkadaşlar. Detayları gelince yine sizlerle paylaşırız. Taslak izahname bilgilerini paylaşırız. Şöyle diğerlerine bakalım. Borçlanma araçları var. Kontrolmatik, Alternatif Bank, Global Menkul Değerler. Froto'dan haber var mı ya? Yeni fonlar var. Şemsiye fonu var. İdari para cezaları. Fettahlıoğlu, Çerçi, Başar, Sekur ve Intem pay piyasasında yapılan hatalar. İ P C cezaları var. Burada yine bir sürü soy isim var. Bakıyoruz şöyle. Ünlü pay piyasasında yapılan sorunlar. Ercan, Abdullah Ercan, Katmerciler, Mia Teknoloji, Kuntay Kavral, İnternet siteleri, sermaye piyasası kurumlarının ortaklık yapısındaki değişiklikler. Yine bir sürü ceza var, isimler var. Deniz Portföy, diğer başvuru sonuçları. Nerede bu fonlar? Garanti Portföy, M T, Piramit Portföy, duyuru ve kararlar. Proto gene görünmüyor sanki. Grup şirketleri, Bin Yatırımlar Holding, A bir Kapital. Bu grup şirketleri paylaşılmış. Of of, ne şirketler var, bakın şuna bakın. Sasa gördüm sanki. Yine burada diğer özel durumlar, grup şirketleri, pay piyasası, ana piyasa, ana piyasasına. Yani bu pazar değişiklikleri arkadaşlar daha önce paylaşmıştık sizlerle. Tekrar edelim, S P K'dan yeni bülten geldi. üç yeni halka arzı onay, iki diyoruz ya. üç yeni halka arzı onayı verdi S P K. Dünya Varlık Yönetimi otuz sekiz lira kırk dört kuruştan, Destek Finans Factoring kırk altı lira doksan sekiz kuruştan ve Mopaş Marketçilik Gıda Sanayi otuz beş liradan halka arz edilecek. Şimdi bu hafta çok yoğun geçecek anlaşıldı. Şimdi başvuru tarihleri açıklanacak, katılım endeksleri açılacaklar, onaylı izahnameler gelecek. Bunların hepsini tek tek sizlerle detaylandıracağız. Biz buradayız. Görüşürüz.